Üniversite TV ekranlarından herkese merhabalar.
Büşra değil, ismim noktasız Buşra. Babam kasıtlı koymuş, kimse de yok diye. Tabii ki ben de iş yaşamıma başlamadan önce çok zorlu yollardan geçtim. Herkes gibi ben de çok farklı sektörlerde çalıştım. Hiç sermayeniz yok.
Evet.
Bir işe giriyorsunuz, devletten bir destek alıyorsunuz. O size yani tuzlu biberi değil, her şey gibi bir şey oluyor. 1,5 senede bir siyaset geçmişim oldu. Aynı zamanda yönetimdeydim. Bizim biraz mesela teşkilatın yapısı bayanların genel yönetiminden oluşuyor.
Hı hı.
Herkesin annesinden babasından kalan bir şey yoktu. Ya da senin kadar herkes şanslı olmayabilir yani. Sen oraya mesela geldin ama nasıl geldin? Şimdi iki çeşit gelme var. Yani bir sürünerek gelirsin, bir de süzülerek gelirsin. Biz bu paraları kazandık ama nasıl kazandık? Sorun bakalım nasıl kazandık? Sürünerek mi, dolandırarak mı? Yani insanların sırtından kaç kişinin sırtına bastın mesela? Bunlar da çok ince ayrıntılar. Anlatacağın şeyler olmalı, hikayen olmalı, işte bilgi birikimin olmalı. O yüzden kendimizi hep yenilememiz gerekiyor. Bu da bizim elimizde.
Bugünkü Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Bir dahaki programda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, sevgiyle kalın. Üniversite TV ekranlarından herkese merhabalar. Bugünkü Mesleki Gündem konumuz dernekler ve derneklerle alakalı konuları ele alacağız. Konuğumuz ise Buşra Taşkın. Hoş geldiniz Büşra Hanım yanımıza.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar hepinize.
Nasılsınız?
İyiyim valla, biraz tabii geldik buralara, ortam çok güzel. Sizler öyle çok güzel, yüreği güzel insanlarsınız. Yani biz böyle hem bir yayınım vardı, o yayından çıktım, bu yayına geldim. Sizleri gördüm, daha mutlu oldum.
Bizler teşekkür ediyoruz. Bu güzel böyle sosyal STK çalışmaları, buna benzer birçok çalışmaları gördükçe, özellikle başkanla bayan oldukça girişimci bayanları biz ağırladığımızda bizler de seviniyoruz açıkçası. Büşra Hanım, konularımıza geçmeden önce Büşra Taşkın kimdir?
Büşra. <laughs>
Özellikle Büşra değil, Buşra <laughs> olarak da soralım isminizin anlamını.
Evet, bu konuya hani böyle bir şey yapıyor, takılıyor herkes ama sürekli böyle şey yapıyorum.
<laughs>
Hani bazen ödül gecelerinde olsun, bazı yerlerde olsun. Büşra değil, ismim noktasız Buşra. Babam kasıtlı koymuş, kimse de yok diye. Ama hemen bir bilişimci arkadaş da çıkmış ki ya olur mu, Türkiye'de 3 tane var falan. Ya o kadar olsun <laughs> yok dedik yani, lafın üstüne laf söylüyor.
Evet.
Ya biraz da baba Doğu kökenli. Benim babam Malatyalı, annem Kıyıköylü.
Hı hı.
Ben Kırklareli'nde, bizim de şöyle bir patentimiz var ismimin, Kırklareli Mutlu İnsanlar Kenti'nden geliyorum buraya. 89 doğumluyum, Tekirdağ doğumluyum, 2 çocuk annesiyim, aynı zamanda iş insanı, aynı zamanda STK başkanı olarak hayatıma devam ediyorum.
Hı hı.
Kırklareli'nde bir catering firmam var. Gurme Catering adında bir catering firmam var. Tabii ki ben de iş yaşamıma başlamadan önce çok zorlu yollardan geçtim. Herkes gibi ben de çok farklı sektörlerde çalıştım. Hani böyle şeyden hani damdan düşüp de bu yerlere kimse gelmiyor. Ben şöyle anlatayım size kendimi. İsmim Buşra Taşkın. Tekirdağ'da doğduktan sonra babam bizi Kırklareli'ne getiriyor. Biz Kırklareli'nde bir süre ikamet ettikten sonra yaklaşık 20 seneden beri ben Kırklareli'nde yaşıyorum. Ben çok farklı sektörlerde çalıştım. Daha öncesinde kuaförlük olsun, güzellik olsun, tezgahtarlık olsun, halkla ilişkiler, röntgen, yani tecrübe hani çalışılarak öğreniyor ya, benimki de öyle. Yani çalışarak öğrendim. Daha sonra eşimle tanıştığımda, yani işime, şu anki işime vesile olan eşim ve kayınpederim rahmetli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onların bir yemek fabrikaları vardı. Onlarla tanıştım. Sonra biz tabii hep beraber ailecek çalışıyorduk orada. Ondan sonrasında ben bir proje üzerine çalışıyordum. Yani kendime bir iş yeri açmak istiyordum açıkçası. Hani her kişinin bir hayali. Tabii bu arada siyasi bilimler mezunuyum. Aynı zamanda ikinci üniversite olarak adalet okuyorum. Yüksek lisansımı da siyasi bilimler üzerine yapıyorum. Herkesin bir hayali olduğu gibi benim de bir hayallerim vardı. Hayallerim genellikle bir aşevi açmak, daha sonrasında siyasete girmek gibi bir düşüncelerim vardı. Tabii iş olmadan da hiçbir şey olmuyor. Bir proje yaptım. Projemde o normalde güzellik üzerineydi. Yani güzellik adına büyük bir merkez açmayı düşünürken eşimin işinden de etkilenerek gel dedim biz bir ayrı bir yer açalım kendimize. O zaman babasının da işi buydu. Sonra biz kendimize ayrı bir yer açtık. Küçük böyle minimal böyle 40 kişiye yemek çıkaracak gibi. Biz sonra o küçük işi 1-1,5 sene içerisinde 1600 kişiye günlük yemek üretimi çıkacak şekilde büyüttük.
Hı hı.
Zaten ilk işimi kurmama vesile olan da KOSGEB'in 2012 senelerinde ilk hibe alanlarındanım. Hani böyle o zamanlar çok küçük paralar geliyor bu verilen devletin verdiği imkanlar ama onunla işte bir buzdolabı almanın sevinci, bir yer ocağı almanın sevinci tabii o zaman bir başkaydı.
Hı hı.
Düşünsenize hiç sermayeniz yok, bir işe giriyorsunuz, devletten bir destek alıyorsunuz.
Evet.
O size yani tuzlu biberi değil her şey gibi bir şey oluyor. Sonrasında kurduğumuz şirketi biz 1,5 sene içerisinde 1600 müşteriye çıkardıktan sonra ben büyütme kararı aldım. Daha büyük bir yere taşınma kararı hem de şirketimi büyütme kararı aldım. Çünkü bir şahıs firması olarak açmıştım şirketimi. Limited şirketine çevirip daha büyük kurumsallaşma yönünde gitmeyi düşünürken kurumsallaştığımız gün ülkede darbe meydana geldi. Yani karışık olaylar oldu. Ya da biz de o günlerde ne oldu? Bu sefer ülkede karışık olaylar olunca çeklerimizi ödeyememe durumuna geldik. Ben de şirketi satma kararı aldım.
Onun sonrasında biz bu şirketi ben sattım. Ufak çaplı da böyle hani fabrikalara yemekhaneler kuruyoruz ya, yerinde üretimler. Ufak bir yeri bıraktık. Sadece 250 kişiye düşürdük. Diğer bütün her yeri kapattım. Aklımda da kuaförlük vardı. O zamanlar o senesi şey açtı. Schwarzkopf'un böyle bir Eczacıbaşı'nın bir projesi vardı. Güçlü Kadınlar Projesi. Ona katıldım. 100 kadın bir ön başvuru aldılar. 100 kadın içerisinden ilk ona girip birinci oldum. 10 senesinde bana yardım ettiler bu kuaförlük şeyimi kurmama. Ben o hevesimi de almış oldum. Kuaförlüğü de kurdum. Bir yandan küçük yemekhanede eşim devam etti. Bir yandan da orada bir müşterimiz vardı. Triko üretim yeri atölyesi vardı. Dedi ki hani siz triko işini yapmak isterseniz hem borçlarınızı falan rahat ödersiniz falan. Sonra triko işine de girdim. Tabii ben biraz böyle çok kollu çalışmayı seviyorum. Yani boş duran bir insan değilim. Biraz da aktif olduğum için. O işi denedim. Bir küçük bir atölye açtık. Oradan da bir makineyle başladığımda yaklaşık bir 40 makineye kadar çıktım. Bir sene boyunca aktif bir şekilde çalıştık. Baktım ama yani bizim bildiğimiz yemek işi olduğu için çok zorlandım. Hani triko ve tekstil çok farklı bir sektörmüş. Yani hani böyle uzun mesai çalışma saatleri uzun, işte bizim çok düşük kâr marjları geldi bana. Hani hiç hani tatmin etmedi. Dedim zarar etmeden burayı kapatalım. Onun sonrasında küçük yemekhaneyi de kapattık. Eşim babasının yanına geri döndü. Kuaförümü de sattım. Siyasete girme kararı belirdi kafamda. Dedim ben siyasete gireyim. En iyisi ben bir yol, rota belirleyeyim kendime. O yolda gideyim dedim. Tabii o senesi seçimler vardı. Ben siyasette bir annemin Kıyıköy var. Annemin yani kasabası, sahil kasabası, annemin memleketi. Oraya bir belediye başkan aday adaylığım oldu bir partiden. Daha sonrasında 1,5 sene boyunca aktif bir şekilde çalıştım. Tabii parti tarafından öngörülmedi adaylığım. Yani bayan olduğum için hani sebebi bilinmiyor. Hani kimse bunu ne olduğunu bilemez. Hani bayan olursun belki seni genç görebilir, yeteneksiz görebilir, her şey olabilir. Sonra olmadı adaylık durumum. Sonra tabii ben de dedim yani ne yapacağız? Hani hayat duracak değil. Hani bir işin ucundan tutmak lazım. Yani ne yapacaksın? Parasız olmuyor. Hayat devam ediyor. Ben de dedim şöyle bir şey geldi. Acaba dedim ben hani catering firmamı tekrardan mı açsam? Dedim nasıl olsa ben en iyi işi bunu yapıyorum falan derken yani dedim bir rota çizeyim kendime. Ondan sonrasında Allah'ın işi de denk geldi. O sattığım yerin sahibi aradı. Dedi ki burası boşaldı, burayı ister misin? Çok emeğim var. Yani birden şaşırdım. Hani resmen devran döndü, geriye yine geldim. Sonra firmamın ismini değiştirdim. Güzel bir isim buldum. O da eski firmam da benimdi zaten. Tabii sıfırdan başlamak şey gibi oldu. Hani yukarı çıkıyorsun, yukarısı güzel, havalı, dibe iniyorsun, çok şey engebeli, hani böyle hani ticarette şimdi gençler de girdiklerinde görecekler. Ticarette batmak da var, çıkmak da var. Ama işte bu engelleri aşmak, bunları başardığını hissetmek çok güzel bir duygu. Ama zor ama güzel yani.
Biz şimdi orayı aldık. Yaklaşık bir 3 sene oldu ama tabii ilk etaplarda orayı kurmak çok zor olmadı. Biliyorsunuz içerisindeki işte teçhizatları olsun, şeyleri olsun hiçbir şey yoktu. Yani sıfırdan başlıyorsun. Tekrardan o kadar yükselip bir yerlere tekrardan dibe batmak zor. Sonra yukarı çıkmak. Bir de o da var.
Önemli olan toparlanmak zaten.
Ondan ders alıyor insan.
Ders oluyor insanlara.
Aslında bu hikaye çok kişiye örnek olabilir. Yani azmin işte olsun, başarının, kadın isteğinin, yani bir şey istiyorsun, hani gönlünde var, Allah da sana yardım ediyor bir şekilde. Ondan sonra biz de eşimle dedik evden yemek çıkartalım. Biz bir müşteri bulduk. Böyle çok az, 30 kişi, 40 kişiye falan evden yemek çıkarta çıkarta sermaye biriktirdik. İşte bir şeyimizi alıyoruz, fırın alıyoruz, <laughs> bir onu alıyoruz. Hani dedik orayı kuralım, kurulacak vaziyete getirdik. Baktık işleyecek vaziyette. Hemen müşterilerimiz takır takır gelmeye başladı. Tabii biz piyasada da bilindiğimiz için, bu işi de iyi yaptığımız için, kaliteli ve temiz üretim yaptığımız için başladı bütün müşteriler gelmeye. Ondan sonra biz yaklaşık 3 seneden beri bu sektördeyiz. 2000 kişiyi bulduk. Günlük 2000 kişiye yemek üretimi sağlıyoruz. Zor oldu mu? Gerçekten zor oldu ama o kadar hani düşüşten sonra yukarıya çıkmak o çok şey verdi insana. Hani zevk veriyor. Hani diyorsun bir hem tecrübe alıyorsun.
Tecrübe. En önemlisi tecrübe. Ticari tecrübe, girişimcilikte tecrübe.
İstediğimiz şeyleri yapmaya başladık. Bu sefer dedik ki hani biz hani kurumsal olmak istiyoruz. İşte mesela hedeflerimiz arasında organize sanayide büyük bir yemek fabrikası açmak var. Ben şimdi Trakya'dan geliyorum buraya. İstanbul'da çoğu artık ödül törenlerine yemek vermeye, kokteyl vermeye başladık. Sanatçılara hizmet etmeye başladık. Tabii hayallerimde tabii vardı ama bu kadar yoktu. Hani ben gelip işte kalite ödülü alacağım, işte bu firmamı buralara tanıtacağım falan diye hani böyle bir şey yoktu ama bunlar bile gerçekleşti. Yani Kırklareli'nde de TS belgeli çalışan tek yeriz. Onun haricinde ben tabii bu şirketin şeylerini böyle giderken bir siyaset dönemi de yani bir maraton atlattım sonuçta. Bir buçuk senede bir siyaset geçmişim oldu. Aynı zamanda yönetimdeydim. Sonrasında istifa durumum olunca partilerden, hiçbir partiye üyeliğim bulunmayınca sonra Turan Sancağı Teşkilatı girdi hayatıma.
Hı hı.
Zaten <laughs> hayatımın herhalde dönüm noktası, değişme noktası gibi bir şey oldu.
Hı hı.
Turan Sancağı Teşkilatı bir abimiz tavsiye etmiş, genel başkanımız. Genel başkanımız bu arada Halit Gökhan Gül. Bursa'da ikametgah diyorlar.
Evet.
Orada çok büyük bir yönetim var. Yaklaşık 8.000 üyesi var.
Hı hı.
Şu an 42 ilde ve 102 ilçede var. Özbekistan, Kazakistan, Azerbaycan, Belçika'da il temsilcilikleri ve ülke temsilcilikleri verildi.
Aktif bir şekilde aslında normalde temelleri yani şu an resmi olarak 3 seneden beri aktif. Hani biraz da ben ve benim gibi arkadaşlar sayesinde bayağı bir ilerleme gösterdi. Onun geçmişinde aslında bir 10 seneye dayanan bir köklü şeyi var, geçmişi var. Ama şu an hızlandı. Bir de seçim zamanı geliyor ya, hani ne de olsa bir Türk Birliği'ni kapsıyoruz. Bizde ne olayımız? STK, Sivil Toplum Kuruluşu. Yani partiden bağımsız, yani siyaset üstü bir dava. Yani bizim partimizin içerisinde, partide demeyeyim, bizim STK'nın içerisinde yani herkes A parti, B parti, C parti, her partiden olabilir. Öyle bir Kuruluşun bağımsız.
Kuruluşunuz bağımsız.
Yani kimsenin şeyi bizi ilgilendirmiyor. Hani tuttuğu, hani derler ya takım ya da şey, bizde herkes eğer bir ortak bir şeyimiz, ortak değil, ortak partada bulunma, bağımsız olarak yani aynı şeylere inanıyoruz, aynı şeylere güveniyoruz.
Ortak paydada bulunmak için bağımsız olarak işlev.
Zaten genel başkanımız bütün ilde ben de dahil olmak üzere bizi uç beyi olarak görüyor. Ben hani onlardan ayrı, biz hepimiz böyle bağımsız, hani derler ya sen buranın cumhurbaşkanısın gibi, öyle bizde de yani şey yapmıyor. Saygı duyuyor.
İyi.